Selamünaleyküm, benim en yakışıklı hocam. Ya sana film teklif ediyorum. Kabul eder misin hocam? Hollywood yapımı başrol olarak.
Tabii ki yani hangi filmde oynayacağız?
Yani Hollywood yapımı bir filmi de ben teklif ediyorum size.
Kuruluş'ta oynuyorum. Kim dizisinde oynuyorum. Tabii olur, nasıl isterseniz orada oynayabiliriz.
Ee,
Aksiyon var, her türlü patlayıcı sahne var.
öyle mi?
Evet, her türlü dövüş sahnesi var.
Karate, judo, uzak doğu sporları.
Yok, doğu sporları.
Evet. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Tekrar ziyaretinize geldik.
Hoş geldiniz, Sefa geldiniz.
Gelişinizde e, burada içimiz açılıyor. Buraya ne diyorsun? Dergah mı, karargah mı diyorsun?
Buna dergah diyoruz, karargah diyoruz.
<laughs> Evet.
Aklına ne geliyorsa onu söyleyebilirsin yani.
Valla, e, evet, evet. Ben e, burada bir gece de kaldım. Yani o rahatlığı o, o halen daha şey yapamıyorum ya.
Tabii her zaman için. O huzuru bulursunuz, o rahatı bulursunuz. Hiçbir zaman da ni, yani gecekondu olmasının sebebi değil.
Hı.
Buradaki ruhaniyetlerin, buradaki mevcut Rahmanı olan e, gözle görmediğimiz e, Rahmani boyuttaki olan Allah'a bağlı melekler diyelim.
Evet.
E, bir de buranın ayrı özelliği var. Yine tekrarlayalım. Burada iki tane evliya var. otuz üç tane askerimiz var burada.
Öyle mi?
Onların hepsi ayaktadır buraya. Buraya kötü niyetli insan giremez, gelemez. Kötü insan niyet burada huzurlu oturamaz, kalamaz. İçinde bir sıkıntısı derdi olan burada huzuru bulur. Sıkılmaz, darlanmaz, o şeyi üstünden atar.
E, her gelişimde şu kapıdan içeri adım attımla. Ya desen e, böyle bir yani bir e, yüksek bir yere çıkar, bol oksijenli bir yere çıkar ya.
Aynen öyle olur. E zaten buradayken de bir hanımefendi de geldi.
Öyle mi?
Buradaki rahatlıktan kalkıp gidemiyor da yani. Buradaki bulduğu huzuru evinde veya annesinin ve babasının evinde bulamıyor.
Evet. Evet. Hocam şimdi ben soruma geçmeden önce şurada bir iki şey gözüme çarptı. Belki diğer videolarımızda. Bunları e, bu e, çalışmalarınız için kullanıyorsunuz.
Bu şifa, şifa tası diyoruz.
Evet.
Ee, burada aşağı yukarı yirmi sekiz peygamberimizin mühürleri vardır.
Öyle mi bu kenarlarında?
Evet, mühür zatları vardır. İçinde de aynı vardır.
Ben onlara yaklaşayım. Evet.
Bunun içerisine su koyup üzerine e, şifa ayetleri veya kişinin rahatsızlığına göre ayetleri okuyup onun içindeki suyu içirdiğimiz zaman, bir de yüzüne kolonya gibi sürdürdüğümüz zaman oradaki bulduğu huzuru, rahatlığı hiçbir yerde bulamaz.
Şimdi bir tane de masada müsaade almadan e, ben o arada aldım.
Olsun, sorun yok.
E, bu hocam e,
Serbestsin. Bu da e, her yöne. Mesela nede sıkıntım var? Parasal yönde sıkıntım var.
hı,
Bu madalyonun vermiş olduğu enerji, bu madalyonun vermiş olduğu pozitif enerji, karşı tarafındaki kısmetin var sizin diyelim.
hı,
Sizin ters kutubunuzdaki güçlü bir enerji senin kısmetin önünü kapatıyor.
hı,
Bunundaki yaymış olduğu enerji yok. Onun enerjisini bastırıyor, o kısmet sana geliyor.
Allah.
Bu parasal konuda hazırlanmıştır.
Öyle mi?
Bir de aşk konusunda hazırlanır bu.
Hı. Kişi özel mi bu e, yapılıyor?
E, iki tip hazırlanır. Özel yapılıyor. Onu İran'dan gelen İran'dan gelen bir kardeşimiz yapıyor bunu.
E, neden yapılıyor bu? E, yani e, bu madenin bir özelliği var mı?
Bir özelliği var madenin üzerindeki tılsımlar ve madenin özelliğidir. Yani bu İran'dan geliyor, e, Silivri'de bunları yapıyor, e, hazırlıyor baskı olarak.
Nasıl maşallah. Hı. Hı.
E, bu kardeşimizden tanıyoruz zaten. Ben kendim dahi kullanıyorum. Ve bunun da şeyini, hikmetini, hayrını gördüm.
Öyle mi?
Burada benim genel korumam vardır.
Siz kendiniz de kullanıyorsunuz.
Burada genel korumam vardır. Bunun içine koymuşumdur ben.
Evet.
Bunun üzerinden eksik etmem. Sen bunun bazen farkına varıyorsun.
Evet. Ha, siz onu şey cüzdanınıza taşıyorsunuz değil mi?
Cüzdan da taşıyorum. Üst üste takmama gerek yok.
Yani boynuna e, tak, isteyen boynuna takabilir, isteyen cüzdanına koyabilir.
Tabii. Korumanın içinde takıyorum. Üst üste takmıyorum yani. Gördüğünüz gibi.
Ha, çünkü buna kuvvetli bir şey lazım.
Aynı olay. Aynı vek.
Evet.
Görüyorsunuz enerji ne hale getirmiş.
Allah Allah.
Bu çalışıyor demektir.
Aynen bu şekilde mi gelmişti?
O aynı şekilde gelmişti. Gördüğünüz gibi.
Böyle rengi değişiyor.
Aynen böyle oluyor. Enerji demek ki çalışıyor demektir. Eğer bunu almasa çalışmıyor demektir bu.
Hmm. Hocam şimdi benim bir e, sorum var da. İnternet sitenizi incelerken Veysel Gani Şenel e, Google'dan da yazıldığında internet siteniz çıkıyor sizin.
Evet.
E, bu internet sitenizde diyorsunuz ki başlık endişe bittiğinde sağlık düzelir.
Doğrudur. Evet.
Eğer sürekli hastalık ya da nefret, kızgınlık ve olumsuzluk düşünceleri taşırsanız bedeniniz bu düşünceleri fiziksel fiziksel boyuta dönüştürecektir. Tamam, şimdi ben birine çok kızmışım. Nasıl atacağım arkadaş?
Bu boyuta nasıl geldiniz de bu patlayacak duruma geldiniz? Karşınızdaki kişiyi kin duyarak, nefrete dönüştürerek onu imha etme bilen düşüncesine yer etti beyninizde, değil mi?
Evet.
Şimdi bu da dediğimiz gibi işte Allahu Teala bütün mahlukatları yarattığında, insanoğlunu yaratmadan evvel kendi evreninde cin dediğimiz Rahmani ve şunda Allah'a isyan ettiği için cin diyoruz, şey, şeytan diyoruz, iblis diyoruz.
Evet. Evet.
Bunlar Allah'a bağlıydı, ibadet ediyordu.
Evet.
Çok kısa geçeyim. Adem Aleyhisselam'ı yaratacağında meleklere gönderip emir verdiyken ifrit geldiğinde nereden geliyorsunuz diye hocalar sorduğunda meleklere Adem oğlunu yaratacak Allahu Teala, sen dahil olmak üzere secde edeceğiz onun peşine dediği zaman orada Allah'a bir isyan etti.
Ve oradan hızlıca onun yapılmış, inşa edilen oraya gitti. Denizin kenarına gitti. Kızıldeniz değil.
Öyle mi?
Evet, onun oraya, oraya gitti. Baktı ki bir boş kovan. Eskiden bizim memleketlerde, bizim Elazığ'da büyük petekler olur. Buğdaylar saklar işte seneye. Onlara petek deriz.
Evet, evet.
Onun gibi bir kovan. Şu petek işte buradan bakıyor gökyüzü, buradan çıkıp bakıyor yeryüzü. Buraya bir ayak yapmış durması için.
Hı.
İki yanda böyle destek tutunması için kol olarak aklına getirmiyor.
Hı.
He he diyor. Boş bir kovan diyor. Burada da ruh bedenimize şeytan böyle sirayet etti.
Hı.
Neden Mekke'ye gittiğimizde hacı yaparken şeytan taşıyorsunuz? Aslında kaldırıp taşı atmak değildir. İçinizdeki e, nefsi, şeytansı nefsiyi oraya atmak. Onun bir usulüdür o.
Evet. Evet.
Önce içindekini atman gerekiyor. Yani o taşı atmakla o şeytan gitmiyor orada.
Evet. Evet.
Bunun üzerine Allah'a isyan ettiği için Allah da azat etti bunu. Allah sonra bana dedi ki bir sebep söyle ki senin canını almayayım dedi. O da dedi ki insanoğlunu yaratıyorsun dedi. Beni dedi canımı alma dedi. Onları ben yoldan çıkaracak mıyım, çıkaramayacak mıyım? Size ne kadar bağlı olacağını beni alma canımı dedi. Allah'ın da ona göre bir hesabı vardı. Mahşere kadar canını almayacağım dedi. Evet almadı. Buraya gelelim. Şimdi şeytanın görevi nedir? Çok uslu duruyorsunuz. Sizin moraliniz bozuktur. Biri canını yakmıştır senin.
Evet.
Ulan benim canımı yaktı, ben nasıl yakmayayım? Hiddetleniyor. O arada senin üstüne hemen tebelleş oluyor. Beynine sinyali veriyor. İşte git sen de ona intikam al. Git vur, dök, kır.
Evet.
Bunun gibi vesveseleri düşürünce senin beyin dolduğu zaman kilitleniyorsun.
Evet. Korku veriyor, öfke veriyor, endişe veriyor.
Öfkeyi bırak, sen artık gözün bir şey görmüyor.
Nefret olarak değil, bazı insan içine korku giriyor, bazı insan çeşitli endişe.
İşte değişik. Bunun, bunu gibi şeylerden kurtulmak için de bir enerji veya bizim üzerimizdeki Allah'ın vermiş olduğu Rahman'ı görevlerle, hüddamlarla Allah'ın görevlendirmiş olduğu görevler vardır. Bunu biz işte kırk gün şey yatalım, oruç tutalım falan almadık biz bunu. Bu söylentiler vardır işte el verdim, böyle bir şey yok. Ben sana elimi vereyim bakayım elimden sana bir şey geçiyor mu?
Ben, ben belki ben de yaparım.
Yani ama bu Allah sana bu meziyeti verirse her kula nasip olmaz.
Tabii.
Allah sevdiği kullarına eğer kötüye kullanmayacağını Allahu Teala biz bilemeyiz, o bilir çünkü bizi yaratan odur. Bu meziyetleri verdi, siz de bunu iyi yolda kullanırsınız.
Konuşuruz.
Ha burada şeytana uyup da kötü yola da kullanabilirsiniz.
Tabii bunu yapanlar da var malum.
Buraya gelen insanlar işte bu seansı uyguluyoruz. Bu seansta beyin boşalıyor, vücut boşalıyor, pamuk gibi oluyor. Annesinden doğmuş gibi oluyor. O hinkin kalkıyor üstünden.
Gidiyor üzerine. Korkusu, endişesi, kini, nefreti.
Tabii bakıyoruz ki diyoruz ki buna, onu düzelttikten sonra, okuma yap seansını yaptıktan sonra diyoruz ki senin yıldızın düşmüş, enerjin düşmüş, sebeplerine bakıyoruz.
Evet.
Aileden gelen bir işlem yapılmış mı, yapılmamış mı? Sadece adam götürüp büyü yapıp kağıdı gömmüyor.
Bunu öyle bir e, iblis tayfasından çalışan zihniyetli insanlar var. Büyü yaparak iblisleri onun evine salıyor.
Allah Allah.
Taşlatmaya kadar, evindeki patırtı, kütürtü, çatırtı yapana kadar her şeyi yaptırırlar. Nitekim buna diyoruz ki biz sana bir koruma yapmamız gerekir. Bu korumayı aldıktan sonra ebedi sana bunlar daha bulaşamaz.
Evet.
Ve bu şekilde düzeliyorlar, bu kötü yoldan kurtuluyorlar.
Hı.
Örnek veriyorum, savaşlar niçin çıkıyor? Dört tane cin padişahı var. Daha önce de açıkladık. İkisi Rahmanidir, Allah'a bağlıdır. İkisi de iflit. Birinin ismi Debraşin'dir, birinin ismi İflit'tir. İflit'in görevi ülkeleri birbirine katmaktır. İnsanları birbirini kötü yola düşürmektir, katil etmektir. Sinirlenirsin, iş yerine gelirsin, hanımı bir hata yapar. Lan ne sen bunu nasıl yaptın dersin, pataküte girersin. Aslında kadının suçu yok.
Hı.
Kadın belki sana iyi niyetle söylüyor. O anda işte sana yüklenmiş ya. Nasıl gelir bu? Vesveseyle. İşte bir sinirlenme anında, işte e, beyin dolmuş, yorgunluk, işte stres, ekonomi sıkıntı. Eve de girince hemen geliyorsun, elini yıkamak için lavaboya giriyorsun.
Evet.
Lavabo zaten onların hanesi. Çünkü tuvalet taşı orada.
Değil mi?
Pislikte yaşar bunlar.
Ha.
Tabii tuvalet taşı olan her e, lavabonun olduğu yerde bunlar mevcuttur. E, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuş, girerken de bir duası vardır, çıkarken de vardır. Hiçbir şey bilmezseniz diyor, destur deyin, ne kadar iblis tayfanız varsa açılın diyorsun.
Hı.
Oraya giriyorsun, işini bitirdikten sonra topuğun üstüne üç kere zıplıyorsun, vuruyorsun.
Öyle mi?
Destur savuş diyorsun. Üzerimde ne kadar pislik varsa hepiniz pisliğinize gömülü kalın diyorsun, çıkıyorsun. Orada bırakıp çıkıyorsun.
Yani girerken de destur savuş, çıkarken de destur savuş.
Yok, girerken destur, çıkarken destur savuş. Üzerine ne kadar pislik bulaştıysanız savuşun benim üstümden.
Ha. Girerken sadece destur diyorsun, çıkarken destur savuş.
He, açın yolumu diyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun, duasını ezberleyemedinse çok basit.
Evet. Evet, evet.
Geliyorsun bir huzurlu içinde oturuyorsun.
Hı.
Ama giriyorsun oradan da biraz üzerine geliyor.
Hı.
Seni tetikliyor, durduğun yerde oturuyorsun. Televizyona bakarken bir anda işine çatıyorsun. Para isteyecek, bir şey isteyecek.
İyi.
Ulan yetmedi mi diyorsun. Aile, aile karıştı. Bunu karıştıran da e, debraşındır.
Hı.
Koruma verici işte burada seans yapıyoruz, seans uyguluyoruz. O seanslarla bu ruhsal bunalım diyoruz. Bana mesela e, büyük hastaneler burada dört tane psikiyatrik, psikolojik doktor geldi.
Psikiyatri doktoru size geldi.
Evet geldi burada. Aile durumlarınız.
Yani neden? Psikoloji sorunlarından.
Tabii o geldi buraya. Birisinden duymuş geldi tanışmak için Acıbadem'de oturuyor. E, ben onların her şeyini anlattım. Aile durumunu anlattım. Psikologsun, aileni niye düzeltemiyorsun dedik. Örnek veriyorum.
Psikiyatrist mi, psikolog mu?
Psikolog da psikolog da.
İkisi de ya.
İkisine.
Allah. Hı.
Sonra adam ya hayran kaldı. Ona bir bazı şeyler öğrettik burada. Ondan sonra hastaları bakıyor. Hap yazmıyor. Bir bakıyor ki sen ilmi yönden rahatsızlıksın. Bize yönlendirmeye başladı.
Bunu da cüzdana koy, kaybetme. Bu, para, bu parayı da harcama. Rızık parasıdır. Kesende para eksik olmaz.